Evet baba. Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? <laughs> Evet, şimdi Rio'ya doğru. Favela'dan ayrılıyorum. <laughs> Burası favela arkadaşlar. Bura bizim binanın çıkışı. Şöyle bakayım gece nasıl gözüküyor. Güzel gözüküyor ya. Görüntüde sıkıntı yok. Şimdi saat on bir buçukta otobüs var. Ona bineceğim. Teresópolis diye bir yer var Rio'da. Hemen Rio'ya yüz kilometre. Oraya gideceğim arkadaşlar. Kız arkadaşım var. Oradan size bol bol video çekeceğim. Bu üçüncü videom. Umarım güzel geçer her şey. Evet arkadaşlar, motora bindiğim için biraz saçım bozuldu. <laughs> Şu anda Rio'ya gideceğim otobüse binmeye doğru perona gidiyorum. Bu peronu bilmiyorum. Bu yüzden biraz sıkıntı olacak. Evet arkadaşlar, şu anda São Paulo Tietê otogarındayım. Şöyle göstereyim. Burası böyle bir yer. Şöyle bizim gideceğimiz yer platform elli yediye doğru gidiyorum. Burada bilet alma noktalar falan var. Şöyle, şöyle platform elli yediye doğru gidiyorum. Güzel ya. Rio'ya giden otobüsün bileti sekiz yüz elli dokuz yüz lira civarında. yüz yirmi beş real falan. Çok değil arkadaşlar. yüz yirmi beş real yapıyor. Buranın birimine göre iyi fiyat yani. Çok şey değil. Şöyle gidiyoruz bakalım, otobüse yirmi dakika var. Bir bilet alacağım, oradan devam edeceğim. Oraya ikinci gidişim arkadaşlar bu arada. Daha önce gittim ama çok video çekmeye fırsatım olmadı. Bu video biraz vlog tarzında olacak. Bakalım nasıl olacak. Umarım güzel bir video olur. Şöyle arkadaşlar, yolculuk hakkında bir bilgi vereyim dedim. Yolculuk tam Rio'ya kadar altı saat sürüyor. Bir de oradan sonra bir saat daha Teresópolis sürüyor. Ee, şöyle otobüslerini göstereceğim. Bizim Türkiye'deki gibi değil tabi otobüsler. Çok farklı. İki katlı otobüsleri var. Bu otobüslerin alt katında yataklı bölüm var. Üst katı normal. Ama tam üstteki yat şeyler, koltuklar bile bayağı bir şekilde yatıyor yani. Ee, tam yüz seksen derece yatmıyor ama yine de iyi ve çok geniş. Aralarında perde var. Kapatabiliyorsunuz. Yan taraftaki kişi sizi asla görmüyor. Alt katı yüz seksen derece açılabiliyor. <laughs> Açıldığı zaman rahat bir şekilde uyuyorsunuz. Çok güzel. Fiyat farkı olarak da iki yüz elli real tahminimce, yanlış hatırlamıyor isem. Üst taraflar yüz yirmi beş, alt taraflar iki yüz elli real. Ee, umarım iyi bir yolculuk olur. altı saat, e, bunun dört buçuk saatinde vesaire durmuyor. Sonra bir yerde duruyor bir yirmi dakika kadar, sonra devam ediyor tekrar. Ee, idare edeceğiz bakalım. Ee, şimdi yola başlayacağım arkadaşlar. on dakika var otobüsün kalkmasına. Şöyle burayı da göstereyim.
Bu şekilde burası da yetmiş ikinci peron. Evet arkadaşlar, Rio'ya indim. Terminal arıyorum. Bulamadım şu an. Ee, birine sordum ama çat pat anlattı. Şöyle size otogarı göstereyim yukarıdan. Meşhur Rio otogarı burası. Tam altı buçuk saat falan sürdü. İyi yolculuk yani, bizim Türk otobüsleri gibi değil arkadaşlar. Böyle içeride ikram olsun vesaire öyle bir şeyler yok yani. Ama otobüslerde tuvalet var. Sınırsız su var. <laughs> Başka da hiçbir şey yok. Çıkarken ışıkları kapatıyorlar, bir de dururken ışıkları açıyorlar. Hepsi bu. Burası meşhur Rio de Janeiro'nun otogarı. Saat sabah altı. Gidiyorum şimdi. on numaralı platformu arıyorum. Oradan Teresópolis'e geçeceğim. Bakalım bulabilirsek. Adam dedi yukarı çık, oradan karşı tarafa atla. Bir de on numara o tarafta dedi. Oraya doğru gidiyorum. Oranın da videosunu çekelim şimdi. Orası galiba böyle ilçelere giden otobüslerin kalktığı yer. Bakacağım. Oranın da videosunu çekeceğim. Arkadaşlar bu sırada otobüsümüz geldi. Böyle Teresópolis diye yazıyor. Yarım saat var otobüsün kalkmasına. Buradan binip gideceğim inşallah. Bir, bir saat, bir buçuk saat sürer. Aslında çok yakın. Kilometre kadar ama yolu tahminimce yolu çok sıkıntılı olduğu için bayağı uzun sürüyor. Yani normal sürenin ikisi, iki üç kat kadar falan sürüyor. Şimdi bineceğim bakalım. Asıl video orada başlayacak. Şu anda geldim, Teresópolis'teyim. Kız arkadaşım aldı. Şimdi kendisi içeriye gitti ekmek almaya. Çok yoruldum. yedi buçuk sekiz saat sürdü yolculuk. İki otobüs aktardım falan. Bayağı bekledim derken. Yani uyumadım bile hiç. Bayağı yoruldum. Bugün uyandığımda işte gideceğim. Burayı size tanıtacağım. Güzel yerleri var. Her yer yemyeşil arkadaşlar. Her yer. Buranın sevdiğim en en sevdiğim yanı yeşil olması. Ve sakin, huzurlu. São Paulo gibi çok kalabalık değil.
Vou parar ali hoje.
Fala nome.
Dedo de Deus.
Dedo de Deus. Deus.
Em trezentos metros, curva suave à direita na Avenida Rotariana.
Ha. Hiç susmayan navigasyonumuzla konuştu. Abi buralar harbiden cennet gibi ya. Şöyle gidiyoruz. Şurası bayağı meşhur ha, burayı da göstereyim size. Hazır tam yerinde açmışım ha kamerayı. Şöyle insanlar orada manzara izliyorlar.
Curva suave à direita na Avenida Rotariana.
Okey.
Brezilya'yı tabii kimse böyle bir yer olarak hayal etmiyor. Si. Şöyle videoyu alacağım. Buranın çevirmiş haline koyarım videoya. Dedo, Dedo Ceus. Ha, dediği yer burası. Buradan izleyebilirsiniz. Mesela şu karşıda gördüğünüz dağ. Adını parmağa benzeyişinden alıyor. Tanrı'nın parmağı diyorlarmış oraya. Brezilya'da ilk dağcılığın başladığı dağ orasıymış. Bayağı eskiden ve manzara gerçekten muhteşem. Buranın adı da Cachoeira. Cachoeira'ymış. Şöyle size göstereceğim. Yeşilliklerin arasında. Şöyle güzel bir yer ya. Teresópolis'in her yeri cennet. Az önce gösterdiğim Tanrı'nın parmağı da hemen şu arka tarafta kalıyor zaten. Evet, buraya iniliyormuş arkadaşlar. Şimdi iniyorum. Bir aşağıya çekeceğim. Hı. Burası biraz sıkıntılı bir yere benziyor ama. Böyle. Arkadaşlar Cachoeira'nın ne olduğunu öğrendim. Burası yağmur yağdığında doluyormuş burası. Komple doluyormuş. Şu eski tren raylarından kalan şeylermiş. Kalıntılarmış. Burada böyle ufak bir şelale tarzı. Güzel ya. Brezilya'nın her yeri yeşillik. Bakın şöyle şöyle şuraları da göstereyim. Yeşil abi. Yeşili sev, doğayı koru. On numara. Para aqui nome.
Não tem nome.
Nome.
Não tem.
Cachoeira.
Não tem nome essa cachoeira.
Hmm. Cachoeira diyoruz diyor. Adı yok diyor. Arkadaşlar şu an farklı bir yere geldik. Göstereceğim şimdi. Bu turistik kalma. Ha. Aki.
Sim.
<laughs> Diyor ki buradan daha fazlasını bekliyorum ama burası biraz basit bir yer diyor. Sorun değil. Şimdi orayı da göstereceğim size. Güzel bir yere benziyor ama bayağı tarihi bir yer belli.
Evet, burayı da gösterdik ama buranın adını bilmiyorum. Manita araştırıyor buranın neresi olduğunu. Şimdi o söyler. Şöyle güzel bir yapı arkadaşlar. Tarihi. Bu videoda sadece Teresópolis'i gezeceğiz. Sonrasında zaten günlük hayatından devam, vlog tarzı. Şuraya baksanıza arkadaşlar. Her yer yemyeşil. Brezilya'nın en sevdiğim yanı bu. Her yer yeşillik. Her yer doğa. Doğayla iç içesiniz. Mükemmel bir yer gerçekten. Seviyorum bu Latin Amerika'yı ya. Burada nereye gitseniz gidin her yer yeşil arkadaşlar. Yeşilden hiç vazgeçmemişler. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geliyoruz çünkü çok uzadı video. Bu kadar uzun videolar atıp sizi sıkmak istemiyorum. Biraz amatörce ama ilerleyen süreçte daha da profesyonel bir hale getireceğiz. Bugün iki yer gezdik, güzeldi. Devamında yine birkaç yer daha var. Oralarda gezdikten sonra size videoları atacağım. Biliyorsunuz arkadaşlar, kanalım yeni. Videoları beğenip abone olursanız ve yorum yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Hoşçakalın.